Deki bu tuhaf durumu konuşalım. İYİ Parti Milletvekili Aylin Cesur'la. Aylin Cesur Ankara'dan karşımızda. Aylin Hanım merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum Ayşegül Hanım.
Sağ olun.
Halk TV izleyicilerini sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Çok teşekkür ederim.
Değerli gazeteci Hakan Aksay'a da çok selamlar, sevgiler.
Merhabalar.
Aylin Hanım, biz sizi önce Süleyman Demirel'in doktoru olarak, hekimi olarak tanıdık. Kendisinin son yıllarına çok yakından tanıklık ettiniz. Onun bu ülkeye dair tahminlerini, öngörülerini biliyorsunuz. Birazdan belki onları da sorarım ama şuradan başlamak istiyorum. Siz geçenlerde çok da güzel bir fotoğrafınız var Brüksel'de değil mi?
Evet, Brüksel.
Evet, Brüksel'de şu fotoğrafınız. Kırmızıyı da seviyorsunuz galiba. Bugün de kırmızılı çıktınız karşıma.
<laughs> Tesadüf.
Çok hoş. Şimdi şöyle, Avrupa Birliği Türkiye Karma Parlamenterler Toplantısı'nda bulundunuz, konuşma yaptınız. Hem de bir konuşma yaptınız, sonra bu konuşma yaptığınız sırada bir şeye sinirlenip bir daha söz aldınız, bir daha konuştunuz. Şimdi ben oradaki sizin bir cümlenizden hareketle size önce bu cümlenizle anlatmak istediğinizi soracağım. Dediniz ki Avrupalı dostlarımız bilmeliler ki Avrupa'nın güvenliği Türkiye'nin kuzey sınırından başlamıyor, Türkiye'nin güney sınırından başlıyor. Biz de biraz hem kuzeyini konuştuk Türkiye'nin Ukrayna Savaşı'nı hem de Suriye'yi konuşmadan edemedik güney sınırını. Siz bu cümlenizle ne mesaj verdiniz? Oradan da şuna geleceğim. Avrupalı parlamenterlere de bayağı çok hoşuma giden şöyle bir parmak sallama olmuş. Muhalefeti dinlemiyorsunuz, farkında değilsiniz. Hanımlar, beyler demişsiniz. Ona geleceğim ama şu güney sınırından başlayalım.
Evet, çok teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için öncelikle. Çok önemli bir konu. Türkiye maalesef kendi iç gündeminden dolayı Avrupa Birliği meselesine biz değilsek de genel olarak, genel anlamda biraz uzak kalmıştı. Bu manada bu konuyu ele aldığınız için öncelikle size çok teşekkür ediyorum. Avrupa Birliği Karma Parlamenterler Toplantısı, ben de o komisyonun üyesiyim. Brüksel'de yapıldı. 4 yıl sonra, 2018'den sonra ilk kez yapılabildi. Bu çok önemli. Bunun altını çizmek lazım. Çünkü 2018'den beri aslında her şeyin, defterlerin kapandığını gösteriyor bu. Ve biz o toplantıda 2018'de alınan, 27. dönemden önce alınan kararları oylamasını yapabildik. Düşünebiliyor musunuz? Şimdi bu neden yapıldı? Ne oldu da Avrupa 4 sene sonra tekrar Türkiye'ye böyle bir hafif bir pencere ucundan ışık gösterdi?
İşte az önce bahsettiğiniz ve aslında hani yüzyıllardır belki de Avrupa'nın başına güvenlik meselesi ve güvenlik konusu geldiği zaman kendisine müttefik arayan Avrupa'nın, Türkiye'nin de bu Ukrayna kriziyle beraber önemli bir stratejik noktada olması ve Türkiye ile alakalı olarak da yeniden değerlendirmesini sağladı. Şimdi bu toplantıda o benim konuşma yaptığım zamana kadar söz alan Avrupalı meslektaşlarım ve dostlarım bir kısmında bizim de kendi iç siyasetimizde aslında haklı bulduğumuz hukukun üstünlüğü, temel haklarla ilgili olarak Türkiye ile ilgili bir takım talepleri sıraladılar. Ve sert sözlerle Türkiye'yi uluslararası hukuka aykırı tutum almakla, insan hakları gibi, İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılması gibi ve Türkiye'yi aslında iktidar politikalarına vurgu yaparak sert sözlerle eleştirdiler. Tabii burada iktidar sözü geçmeden Türkiye olarak, ülke olarak eleştirildik. Ve bütün bunlar da bu muhalefet kısmını zannediyorum biraz sonra soracağım dediniz. Oraya geçmeyeyim. Önce bu güvenlik meselesine cevaplayayım. Bütün bunlardan sonra aslında bize söz geldiğinde hadi Türkiye'nin stratejik ortak veya Türkiye'nin bu zamana kadarki Avrupa Birliği yolculuğunda ve ondan önce de, yani aslında Cumhuriyet kurulmadan önceki dönemlerde de Avrupa ile ilgili herhangi bir güvenlik problemi olduğunda nasıl bir duruş sergilediğini bir şekilde orada vurgulamak gerekiyordu.
Tabii.
Ben muhalefet partisi milletvekili olarak Avrupa'daki oradaki Türkiye'ye yöneltilen haksız eleştirilere elbette cevap vermek zorundaydım. Ve orada Ukrayna'daki sıcak gelişmeler ve güvenlik konusunu konuşuyoruz. Türkiye'nin üstlendiği görev ve pozisyonu takdirle karşılayan meslektaşlarımız da oldu. Ancak burada güvenlik meselesi çok önemli. Madem ki güvenlik konuşuluyor, yine Avrupalı dostlarımız bilmeliler ki Avrupa'nın güvenliği Türkiye'nin kuzey sınırından başlamıyor. Avrupa'nın güvenliği aslında Türkiye'nin güney sınırından başlıyor dedim. Yani onu demek durumunda kaldım. Çünkü aslında Avrupa dünyası askeri ve iktisadi mücadeleden çok bu hani özellikle belli hareketlerde biraz daha teatral davranabiliyor. Ve biliyorsunuz gerek NATO ile ilgili münasebetler, gerek Avrupa'nın kendi içindeki bir takım tartışmalar ve Karadeniz'de neler olacağı konuları ve Türkiye'nin burada alacağı tutum. Zannediyorum programın sonunu dinleyebildim, bir toplantıdan çıkarak yetiştim. Hakan Bey'le de herhalde bunları konuştunuz.
Evet.
Ukrayna meselesinden dolayı Türkiye'nin önemini aslında son günlerde daha önemli hale getirdi Türkiye'yi Avrupa için. Belki hatırladı Avrupa Türkiye'nin önemini ve Bütün bunlardan sonra Türkiye'nin sadece güvenlik meseleleri olduğu zaman değil de Türkiye'nin varlığının ve bir aslında Avrupa projesi olan Cumhuriyet'in kuruluşundan beri sürdürdüğü bu 100 yıllık mücadelenin ne kadar önemli olduğunu ben aslında konuşmamda anlatmıştım. Ve güvenlikle alakalı olarak da onun altını çizmek istedim.
Evet. Aylin Hanım, şimdi az önce dediniz ki İstanbul Sözleşmesi'nden insan hakları ihlallerine kadar Türkiye'yi ama doğal olarak tabii ki Türkiye'deki iktidarı eleştirel yorumlar. Şimdi iktidarı eleştirseler de hani araları da bazen toplantılarda da görüyoruz. İşte bayağı canciğer kuzu sarması denilen bir noktada. Avrupalılar sizlerin, muhalefetin farkına varmaya başlamışlar mı? Avrupa muhalefeti, Türkiye'deki muhalefete ya işte bir yıl içinde, bir yıl sonra artık bu insanlarla, muhalefetle muhatap olacağız noktasına gelmişler mi?
Ben aslında çok o noktada görmedim. Yani görmek gerektiğini her fırsatta dile getiriyoruz. Çok yakın bir zamanda yine bir Fransa'da, orada Fransız milletvekilleriyle, senatörleriyle yine heyet olarak bir arada olduk ve oradaki birebir görüşmelerde ve aslında tüm görüşmelerde de bunun altını özellikle çiziyoruz. Bugüne kadar bize yapılan eleştiriler, bu son toplantıda yapılan eleştiriler de son birkaç yılın diye birkaç kişi belirtti ama genel olarak genel bir Türkiye eleştirisi profilini sanki Türkiye'nin son dönemdeki bu bahsedilen alanlarda kötü yönetimi ve Türkiye'deki hukuk ihlalleri, Türkiye'nin anayasal hukuk devleti olmaktan çıkma görünümü sanki Türkiye'nin hep varmış gibi bir profil çiziliyor. Ben de haliyle muhalefet partisi milletvekili olarak bunun ne kadar yanlış olduğunu ve önümüze konan bütün engellere rağmen, badirelere rağmen Cumhuriyet'in çok kuruluşundan itibaren Büyük Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet aslında bir Avrupa projesi oldu.
Doğru.
Çünkü aslında bizim için Avrupa projesinin bir çağdaşlaşma demek olduğunu, çağdaşlaşma olduğunu ve Cumhuriyet'in de o olduğunu ve Türkiye'nin o günden bugüne Büyük Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet kurulalı beri çok yol kat ettiğini, Avrupa Ekonomik Topluluğu'na girmesiyle, NATO üyesi olmasıyla ve Gümrük Birliği'ne girmesiyle 10 Aralık 99'da tam üyeliğe adaylığını tescil eden kararla aslında Avrupa tarihi bakımından da bu karar bir milattır. Avrupalı kimliğinin eşitlik, özgürlük ve saygı temeline oturması için de Türkiye üyeliği bir fırsattır. Bunun altını çiziyoruz. Ve bu zamana kadar Türkiye'nin sahip olduğu kazanımlar ve bizden beklenen gerek Kopenhag kriterleri, gerek Maastricht kriterlerini sağlamada Türkiye başarılı olmuştu. Ve aslında Türkiye masaya da oturmuştu. Öyle bir muameleye tabi oluyoruz ki Türkiye sanki aday adayı bir ülke gibiydi bu gittiğimiz toplantıda bahsederken. Ben özellikle iki tane Rum mevkidaşım ve bir tane de Güney Kıbrıs'tan gelen arkadaşımıza, oradaki Avrupa Birliği üyesi tarafındaki meslektaşlarımıza bunun altını özellikle çize çize belirtmek istedim. Ve aslında tüm Avrupa tarafına dedim ki Türkiye masaya oturdu ve Türkiye kendine düşen görevleri yapacak. Masadan kalkma niyeti de yok. Bize Türkiye Avrupa Birliği müktesebatının bir parçası. Sanki aday adayıymış gibi tekrar yeniden bütün bu aşamaları gelecek gibi davranmayın. Çünkü bu bahsettiğiniz eleştiriler biz kendi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çok sert bir dille muhalefet olarak eleştiriyoruz. Ama orada söz alan eş başkan Sayın Sergey Lagodinski muhalefet nerede dedi. Muhalefetin sesi neden çıkmıyor? İşte o noktada ben tekrar <laughs> söz istedim ve muhalefet burada ve biraz önceki konuşmamda da belirttim. Galiba biz duymuyorsunuz. Eğer dinlemiyorsanız lütfen dinlemeye kulaklığınızı açınız. Çünkü biz Türkiye'yi de eğer inceleyecek olursak sizin bu bahsettiğiniz Kopenhag kriterlerini sağlama veya diğer kriterleri tamamlama yolundaki eksiklerimizi ve iktidarın son yıllarda yönetiminden beri olan gitgide artan bu yanlışları biz en sert sesle dile getiriyoruz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ve sadece dile getirmekle kalmıyoruz. Biz yakında bütün bunları değiştireceğiz. Biz Türkiye olarak, ben işte muhalefet milletvekili olarak söylüyorum, İstanbul Sözleşmesi'nden bahsettiniz. Genel Başkanı kadın olan bir siyasi partinin kadın milletvekili olarak huzurunuzda ve karşınızda bunu söylüyorum. Biz bunu sağladığımız zaman Avrupalı dostlarımız lütfen ellerini vicdanına koyarak Türkiye'nin 100 yıllık aslında daha da öncelere dayanan hatta bu yolculuğunda bize içinize almaya hazır mısınız? Siz kendinize düşen görevleri Avrupa olarak yapacak mısınız? Bunu kendilerine sordum. Biz evet Kopenhag kriterlerini sağlamakta geciktik, doğrudur. Ancak bu bizim Türkiye'de çok yakın bir zamanda yine demokrasiyle çözülecek bir sorundur. Eğer Türkiye'nin güvenliği Ukrayna kriziyle ve güvenliğin önemi gündeme gelince eğer bugün bu toplantının yapılabilmesini sağlamışsa şunu da bilmeniz lazım dedim. Budapeşte'de de bugün Ukrayna'da, dün 1968'de Prag'da, 1956'da Budapeşte'de dolaşan Sovyet tanklarını Avrupa görünce o soğuk rüzgarlarda değil, Türkiye gelecekte de tam üyeliğin Avrupa Birliği için çok önemli olduğunu söylediğimiz o jeostratejik önemi ve konumuna ve tarihi konumuna bakarak ele almalısınız.
Evet.
Ve eğer
Aylin Hanım, şimdi zamanımızda iyi kullanmak adına bir soruyla sözünüzü kesiyorum, bağışlayın.
tabii, tabii. Rica ederim.
Şimdi siz özetle o konuşmada fotoğrafı alabiliriz arkadaşlar. Hani Türkiye'de geliyor, gelmekte olan aman ha dikkat demişsiniz resmen.
Öyle, aynen öyle.
Şimdi siz Aslında bir hekimsiniz fakat Süleyman Demirel'in yanında Türkiye'nin çok önemli bir sürecine damgası vurmuş bir ismin rahle-i tedrisinde yetiştiniz. Dolayısıyla orada başka bir şekilde piştiniz, öyle söyleyeyim. Demirel'in de hani bugüne miras pek çok şeysi vardır. Bunlardan biri de tencere, boş tencere iktidar götürür diye özetlenebilecek yaklaşımıdır. Şimdi buradan hareketle önce bir iki başlık paylaşacağım, sonra soracağım. Bugün, dün akşam biliyorsunuz kabine toplantısından sonra Erdoğan KDV indirimini açıkladı. Şimdi bunu Sabah gazetesi manşetine taşımış. Fakat gerçek tablo Sözcü'nün manşetiyle tamamlanıyor. Şimdi şöyle, KDV'de indirim 18'den 118'den 8'e indiriliyor. Ve bana göre biraz da turizm sektörü gözetilerek, çünkü çok sıkışık Türkiye'de her şey ve her yer. Bari işte turistik tesislerde, restoranlarda, şurada burada KDV'yi indirebildiğimiz kadar indirelim ki turist daha ucuza gelebilsin der gibi bir açıklamaydı. KDV'de indirim rahatlatacak diyor. Şimdi diş macunu, şampuan, diş ipinden vazgeçemiyorsanız biraz rahatlayabilirsiniz. Ya da işte bir restorana gittiğinizde o da nasıl mümkün olacaksa. Ama bir el veriyor işte iktidarda bunu. Sonra aynı el aslında, bir el diyoruz ama aynı el geri alıyor. Bakın Çanakkale Köprüsü'nden dün rakamlar çıkmıştı ortaya. Bir önceki gün 6.000 araç geçtiği saptandı. Garanti 45.000 araç. Şimdi bu durumda zarar sadece bir günlük zarar hanımefendiler, beyefendiler 11.6 milyon lira. Şimdi bu KDV indiriminden gelen şampuanıydı, şu suydu, bu suydu zaten bir haftada 10 günde gidecek. Öyle bir hale geldi ki Türkiye, söyledim, buğdaya %22 zam geldi daha yeni. Sigaraya inanılmaz bir zam geliyor. Elektrik zammı kapıda deniyor. Önümüzdeki hafta pazartesi günü enflasyon rakamlarıyla karşınızda olacağım. %66'lardan falan bahsediliyor. Hatta bugün TÜSİAD yeni bir açıklama yaptı. TÜSİAD Yüksek İstişare Konseyi Başkanı Tuncay Özilhan dedi ki enflasyondaki yükseliş endişe yaratıyor.
Düşük faiz Erdoğan'ın dediğinin tam aksine demiyor ama şunu söylüyor. Düşük faiz yatırımları arttırmıyor. Hani ey Ankara duy sesimizi demeye getiriyor. TL dışı enstrümanlara yöneliyor faiz politikanız sizin diyor. Şimdi bütün bunlara baktığınızda çok özetle rica edeceğim Aylin Hanım. Ekonomideki bu gidiş gerçekten Erdoğan'ın anlamakta güçlük çektiği bir tablo mu? Farkında da hani farkında değilmiş gibi yapıp yahu pahalılığa şükredin ya savaş olsun laflarını biraz önce yayınladık. Bu nedenle mi söylüyor? Nasıl yorumluyorsunuz ve bunun sonucunda siz ne öngörüyorsunuz?
Evet, şimdi ben öncelikle Süleyman Demirel dediniz. Rahmetle anıyorum Sayın Cumhurbaşkanı'nın. 20 seneyi aşkın hem doktorluğunu, özel doktorluğunu hem de Cumhurbaşkanı Başdanışmanı olarak beraber kendisiyle çalıştım. Gerek Türkiye meselelerinde gerek Avrupa Birliği masalarındaki o çok çetrefilli, çok çetin mücadelelerde kendisinin yanı başındaydı. Avrupa Birliği açtığımız için sorduğunuz soruya cevap vereceğim ama bir şey hatırlatmak istiyorum burada. Bence kamuoyunun dikkatine çekmekte bunun fayda var. Çünkü aslında bugünkü Avrupa Birliği'nin bizi içine almak istememesi ya da uzun zamandır fasılları kapatmış olması da şimdi sizin söylediğiniz Türkiye'nin gerçekten de olması gerektiği gibi içinde olmamız gereken Avrupa'nın sağlamamız gereken kriterleri sağlayamadığımız Avrupa'nın ekonomik anlamda Türkiye'nin olması gerektiği gibi aynı zamanda da bir bambaşka bir yere, 2000 yılından bugüne bambaşka bir yere geldi. İşte sonucudur sizin söylediğiniz, az önce gazete manşetlerinde gösterdiğiniz de bu 20 yıllık politikaların sonucudur. Bakın bir mektup var elimde, şurada.
Ha, evet, nedir o?
Şimdi bu mektup bir Fransa Cumhurbaşkanı Jacques Chirac'ın Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne üye adayı kabul edilmesi münasebetiyle Demirel'e gönderdiği mektup. Demirel dediğiniz için hani konuda Avrupa Birliği, bunu söylemem lazım. Diyor ki Avrupa Birliği oy birliği ile aziz dostum Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel, Türkiye'ye aday ülke statüsünü tanıyarak kardeşlik elini uzatmaya karar verdi. Kanuni Sultan Süleyman ve 1. Fransa döneminden beri kaynaklanan çok yönlü ilişkilerin neticesi olarak Fransa bu hedefe ulaşmak için hiçbir gayretten kaçınmadı. Türk milleti 10 Aralık 99 tarihini bir son değil bir başlangıç olarak görmeli. Yeni bir dönem başlıyor ve Türkiye'yi tam üyeliğe götürecek bir ortaklıktır bu. Bu nedenle sizin çalışmalarınız için teşekkür ediyor, saygı sunuyorum diyor. Şimdi Türkiye 2000 yılına geldiği zaman aslında dünyanın 16. büyük ekonomisi olarak ve kriterlerin de oldukça büyük bir kısmını sağlamış olarak aynen Chirac'ın söylediği gibi ki bugün en karşı olan açıklamaları yapan Fransa'dır. Oradan buraya geldi. İşte oradan buraya gelen Türkiye'nin son 20 yıldır olan kötü yönetiminde En büyük aslında sıkıntılardan bir tanesi ekonomi ve bizim zaten şu anda birliğe girmemizin önündeki en büyük engellerden biri bu. Çünkü refah açısından kişi başına düşen milli gelir de Avrupa Birliği ortalaması Türkiye'nin 4 katı Ayşegül Hanım. Ve çok üzücü ki yani bu Avrupa Birliği denilen birliğin içerisinde Slovakya, Macaristan, Polonya falan da var. Sadece hani Hollanda, Lüksemburg falan yok. Yani kişi başına düşen milli gelir. Onun ortalamasından bahsediyorum. Onun biz 1/4'ündeyiz. Ve biz ilk işte 2000 yılında o mektupların yazıldığı dönemlerde 3 katıydı. Ve 2010 yılında, son 10 yılda %30'dan fazla makası açmışsınız. Türkiye'yi 21. ekonomi olmaya düşürmenin önemli olmadığını söylerken iç politikaya geleceğim. İç politikada ben hafta sonu cuma ve cumartesi, hafta sonu pazar İstanbul'da çeşitli semtlerde Anlat İstanbul projesinde İYİ Parti'nin sahada mahallelerdeydim. Gittiğim Ümraniye'de özellikle bir caddeden bahsetmek istiyorum. Sizin söylediğinizin ne kadar önemli olduğunu göstermesi bakımından. Vatandaş, üstelik de iktidarın çok iyi destek verdiği seçim sonuçlarına bakıldığında olan bir mahallede elektrikleri kapatmış esnaf. Elektrikler kapalı çünkü ödeyecek gücü yok, kalmamış. Ve tabelalarını sökmüş. Dükkanların dışından tabelalar sökülmüş. İçeri girdiğinizde paltolarla oturan küçük gecekondu mahallelerinde küçük bakkallardan bahsediyorum veya çok küçük esnaftan bahsediyorum. Birkaç kat giyinmiş, kafalarını başını çocuğunun üzerindeki her tarafını sarmış kadınlardan, erkeklerden bahsediyorum, yaşlılardan bahsediyorum. O kadar üzücü bir tabloydu ki. Dedim ki nasılsınız? Yani nasılsınız demeye utanır bir hal var çünkü sokakta ve vatandaşta. Çok kötü durumdayız, yanıyoruz, bitiyoruz. Öldük dediler. Tabelayı söktüm dedi. Beni bilen gelir nasıl olsa, tabela parası vergisini ödeyemiyorum çünkü. Elektriği kapattım ve ısıtıcıların tamamını söndürdük.
Ya.
Ve biz eksi derecelerde sokaklarda kalın giymiş, ayaklarımızın altı böyle botlarımızla buz kesmiş haldeyken onlar, dedim ki nasıl peki burada akşama kadar duruyorsunuz? Dükkanın içerisinde sürekli de iş yapıyorum. Her şeyi tekrar çocuklara onu getir bunu götür diyorum. 2 tane çocuğu vardı bir kadın esnafın. Ya o kadar vatandaş zor durumda ki. Şimdi buraya baktığımızda Kopenhag kriterleri 93'te Avrupa Birliği zirvesinde kabul edilen genişlemeyle ilgili diyor ki hukukun üstünlüğü, demokrasi, insan hakları, azınlıkları koruması vesaire vesaire. Ama Avrupa'nın rekabet ve piyasa güçleriyle de baş etme kapasitesini gerektiriyor. Şimdi diyor ki Avrupa Birliği en düşük enflasyon oranına sahip 3 ülkenin enflasyon oranı ortalamasının 1,5 puan üzerinde olabilir diyor kabul edilecekse. Bu Maastricht kriterleri. Bizim enflasyonumuza bakın. Ve diyor ki bütçe açığı gayri safi milli hasılanın %3'ünden az olmalı diyor.
Ve <laughs> kamu borçları toplam devlet borçlarını gayri safi milli hasılaya oranının %60'ını aşmamalı diyor. Ve faiz oranı, faizden bahsederken diyor ki uzun dönem faiz oranı enflasyon oranı en düşük ortalamaya sahip 3 üye ülkenin faiz oranları ortalamasının en fazla 2 puan üstünde olabilir diyor. Şimdi biz bunların hiçbirini siz sağlayamamışsınız.
Evet.
Öyle ki, öyle bir hale getirmişsiniz ki vatandaş artık Demirel'in söylediği gibi tencereyi kaynatacak çorba yok ve bir kuru ekmeğe muhtaç olmuş ve ona da çıkmışsınız demişsiniz ki ya da arkadaşınız, sizin bir arkadaşınız demiş ki kuru ekmek varsa işte kuru ekmeği yiyorlar. Türkiye ne durumda biliyor musunuz? Bu
Maalesef, maalesef. Evet.
doktorlarla ilgili olan doktorların ve sağlık personelinin maaş zamlarıyla alakalı konu da bütçeden sonra gündeme geldi yeni yıldan önce ve hemen arkasından olan o silsile zamları biliyorsunuz. İşte asgari ücretin artırılması için yaptığımız mücadelenin sonunda vatandaşın cebine bir taraftan asgari ücreti çok büyük mücadelelerle Millet İttifakı olarak biz yükseltmeye razı ettikten sonra iktidarı daha o asgari ücret vatandaşın cebine veya memur zamları, zamlar cebine girmeden öbür cebinden kaşıkla verip kepçeyle aldınız.
Evet.
Ve doktorlar
Aylin Cesur, İstanbul'a gelip bu çalışmaları yaptığını söylediniz. Sizi bir gün İstanbul'da stüdyoya rica ediyorum. Daha detaylı konuşmak üzere, Millet İttifakı'nın yol haritasını konuşmak üzere, bu adaylık meseleleri tek adayda anlaşılmış görünüyor.
hay hay ne kadar
Bu arada Fikret Bila'nın yazısı Halktv.com.tr'de bu açıdan çok aydınlatıcı. İzleyicilerimize de onu hemen hatırlatayım. Size de çok teşekkür edeyim Aylin Hanım. Stüdyoda birlikte olmak üzere çok önemli şeylere vurgu yaptınız.
çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere efendim.
Müsaadenizle bir son cümle etmek istiyorum.
Tabii.
Çok teşekkür ederim tekrar davet ettiğiniz için. Memnuniyetle gelirim. Çok severek takip ediyorum sizi bir başarılı kadın gazeteci olarak.
Sağ olun.
Ben Türkiye'de bütün bunların çok yakın zamanda aşılacağına inanıyorum.
Hı hı.
Geliyor gelmekte olan dediniz, çok doğru söylediniz. Çok az kaldı. Biz az kaldı diyoruz. O kadar vatandaş karamsar ve o kadar kötü bakıyor ki. Madem Demirel dediniz, Demirel'in lafıyla bitirelim. Rahat uyuyun ama uyuyakalmayın diyordu. Vatandaş artık uyanmış. O algıyla ya da sizin verdiğiniz, o söylediğiniz az önceki KDV indirimi gibi seçime yakın yapılacak olan bu çok yüzeyel iyileştirmelerle filan artık hiç kimsenin bunları yutmaya şeyi yok, yani hali yok ve herkes hasretle yeni bir başlangıç, yeni bir dönem bekliyor.
Evet, evet, hali kalmadı. Doğru.
İnşallah onu hep beraber yapacağız.
Evet. Çok teşekkür ediyorum Aylin Cesur.
Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.